Türkiye'nin birçok şehrinde şehir içi ulaşımda uzun zamandır devam eden ancak Uşak Belediyesi'nin yılbaşından itibaren hayata geçirdiği kartlı sistem modern, hızlı ve pratik olmasıyla vatandaşlara büyük kolaylık sağlıyor. Toplu taşıma kullanan birçok vatandaşımız kartını çoktan edinmişken hala kartlarını edinmeyen vatandaşlarımız nereden mi alabilir? Gelin birlikte inceleyelim. Yeni belediye binası içerisinde bulunan kart satış noktasından, Uşak Belediyesi Yöresel Ürünler Çarşısı içerisinde bulunan kart satış noktasından, Atatürk heykeli yanında bulunan 1923 Cumhuriyet kart satış noktasından ve şehrin genç nüfusunu oluşturan üniversite öğrencileri de 1 Eylül kampüsü içerisinde bulunan kart satış noktasından kartlarını kolaylıkla temin edebilir. Peki kartlarını evden çıkmadan tek tıkla almak isteyen vatandaşlar ne mi yapmalı? İşte Uşak Belediyesi bunu da düşünmüş. Uşakkart.com adresine tıklayarak veya Uşak Kart mobil uygulamasını indirerek kartlarınızı kolaylıkla temin edebilir, para yüklemesi yapabilir, hatta otobüs güzergah saatlerine kolaylıkla erişebilirsiniz.
Öncelikle bunu bayağıdır bekliyordum. Nakit olarak verdiğimiz zaman genellikle daha sıkıntı yaşıyorduk. Özellikle para üstü alma konusunda. Şimdi kartlı sistem olduğu için daha kolay ulaşım sağlayacağımızı düşünüyorum.
Daha hızlı, pratik buluyoruz yani.
Yani bence güzel bir sistem oldu. Zaten geldiğim şehirde de böyleydi.
Kartlı sistem daha pratik, daha hızlı. Para çıkart, para koymak daha <laughs> zahmetli bir iş. Yani daha bence hızlı oldu. Özkan Yalım'a teşekkür ederiz buradan.
Kart sistemi en kolay kullanmak çok önemlidir. Çünkü bütün dünyada teknoloji gelişmek daha iyi. O yüzden daha rahat kullanmak.
Bazen bozuk para oluyor, olmuyor. Orada şoförde de olmuyor. Sıkıntı oluyor. İyi, memnunuz.
Kartlı sistem gayet iyi, güzel, başarılı. Para alışverişinde sıkıntı oluyordu. El teması, mikrop daha sağlıklı.
E o zaman çağa uygun yenilikçi kartlı sistem Uşaklılara hayırlı olsun.